Evet arkadaşlar, yeni bir iki günlük vlogum yine çekiyorum. Yine o iki günlük vloguma hoş geldiniz. Ben bugün P C R, P C R testi yapmaya, P C R testi yapmaya geldim. Hani çünkü kendimi korumak adına, diğer insanların sağlığını korumak adına, düşünmek adına bir test yapayım dedim. Ve bir de zaten yarın ve bir de M R T sonuçlarımı yarın götüreceğim hastaneye, baktıracağım hani ne olmuş, ameliyat gerekiyor mu gerekmiyor mu diye. Yani o kadar. Ve evet yani şimdi test yapacağım ve sonra okula gideceğim yani arkadaşlar. Yani sonra görüşürüz arkadaşlar. Bay bay sonra. Evet arkadaşlar, eve geldim. E, vlogun devamı zaten bugün iki günlük başladığım için. Yani bunlar şimdi benim Almanca şey yazmanı böyle yapamadıklarım ve çalışmam gerekenler. Bunlara çok iyi güzel bakıyorum. Bu da informatik dersi. Bu bilgisayar bilimi. Buna bu sene bakmayacağım çünkü bilgisayar bilimi yok. Bunu yazın bakacağım. Bu yazın için buraya koydum. Viku şeydi yani e, coğrafyaydı. Hani coğrafya, işletmeci coğrafya. Bu da şimdi gerek yok ama B ve U F yani UNKO. Bunlara tekrar bakmam lazım. Ne neydi? Bunları hemen tekrar etmem lazım. Ve bu listede yazan tüm şeyler. Arkası şey var mıydı? Yoktu. Bunları arıyordu. Aradım. Buldum. <laughs> İşte burada daha devamı var yazıyor. Yazmışım. Şöyle göstereyim. Şöyle burada. Bir dakika. İşte şurada mesela yazmışım işte konuları böyle nokta nokta işte neleri yapmam gerekiyor. Bunlarla bu fen bilimi için bunu tekrar koyuyorum ki kaybolmasın. Burada şey hani şey ekonomi için ve bu da şey Almanca için filan. Bunları hepsini böyle not alıyorum ve bittikten anladıktan sonra bunların üstüne çizgi atacağım. Bugün öğrenmeye başlayacağım. Matematik de işin içine girdim ama bunu hepsini düzenlemem lazım. Ve evet arkadaşlar işte düzenlemem lazım. Bunu hiç kaybetmedim arkadaşlar. <laughs> Sadece bir kağıdımı kaybettim ama o bir kağıt zaten bulunur, evdedir, bir yerdedir. Ondan sonra işte bu bunu unutuyoruz. Şimdi bunlara odaklanıyorum buradakilere ve evet. Şimdi birazcık bir ders yani bir o kitabı açıp okuyayım dedim. Sonra görüşürüz arkadaşlar yarın ya da sonra. Evet arkadaşlar, ikinci vlog gününde merhaba. Ben em, çok acelem var şimdi. Onu geçmem lazım aslında şu arabaların yanından hemen geçiyorum arkadaşlar. Geçtim. Benim hastaneye gitmem lazım ve benim M R T, M R T sonuçlarımı göstermem lazım. İşte magnetomografi sonuçlarımı falan ne diyorlarsa artık. M R T diyoruz biz Almancasında. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hani artık yine tekrar yine Türkçe Almanca Türkçe Almanca çekmeye çalışıyorum. Zor oluyor ama çalışıyorum. Belki öbür aya filan sadece Almanca yine gelebilir. Onu bilemiyorum. Düşünmem lazım. Stresliyim çünkü okuldan dolayı. Ha bu arada bir de okul demişken o özel ders şeyini de aradım. on beş kırk beşte terminim var. Ee, bilgilendirmek, bilgilendirme konuşması işte hani böyle Beratungsgespräch diyoruz. Hani böyle Bilgi almak için filan işte öyle bir görüşme ayarladım kendime. E-mail üzeri filan form doldurup yolladım. Sonra işte on bir kırk beşte oraya gideceğim ve benimle konuşacaklar işte nasıl yapacağız, nasıl oluyor, fiyatları nasıl, nasıl uygun, işte öyle. Ben sitesine baktım, annemin önerisiyle gideceğim oraya. Çünkü o bin dört yüz euroyu Go Student'e yollayamak istemiyorum. Go Student nedir? Go Student bir özel ders e, platformudur. A-, açıklama kısmında zaten eskiden bir video çekmiştim, onu da yükleyeceğim. Arkadaşlar açıklama kısmında da bir şey diyeceğim. Açıklama kısmında, aa, o Almanca videoydu, kusura bakmayın. O Almanca bir videoydu, Türkçesini de çekmem lazım. Evet dediğim gibi hani böyle açıklama kısmında bir şey yoksa arkadaşlar, hani stresliyim ve yani okuldan dolayı hani hemen yüklüyorum diye yazmıyordur. Hani tatilde falan yazmaya çalışacağım hepsini bilgisayarda, hepsini tekrar yazacağım. Öyle her videoda o zaman açıklama kısmı Instagram'da her şeyi yine görebilirsiniz arkadaşlar. Bazı çoğu videolarımda açıklama kısmı kal olmuyor artık yani, o yüzden söyle. Olmuyor değil, hani ben yazmıyorum. Yani bilginiz olsun. Evet dediğim gibi ondan sonra onu bilgilendireceğim. İyi ki pet, iyi ki test yaptım ya. İyi ki testimi yaptırdım yani, her yere girip çıkabileceğim bugün. Çok güzel olacak bu. Hani test sormadan hemen gösterebileceğim. Yani sonucunu da ben bakmam lazım. Kesin negatiftir çünkü hiçbir belirti yok. <laughs> Evet dediğim gibi arkadaşlar işte ondan sonra da zaten bankaya gidip kartımı almaya çalışacağım. <laughs> Ve evet dediğim gibi. Sonra zaten ders çalışacağım. Dün ders çalışamadım çünkü uyuyakalmışım. Çok yemek yedim dün. Dün çok acıkmıştım ama sabah saat kurabiyeyle geçiştirdim. Öyle olmuyor ki. Biliyorsunuz öyle değil mi arkadaşlar? Olmuyor. O yüzden evet. Sonra çok yedim. Öbür gün sonra uyku bastı, uyudum. Dersimi çalışamadım. Ama bugün sıkı sıkı çalışacağım derslerimi. Çünkü lazım, gerekiyor arkadaşlar. Matematik için neleri çalışmam gerektiğini şey planını da yazacağım kendime. Ve evet o zaman çalışmaya başlayabileceğim. Uh, çok yoruldum. Yani dediğim gibi sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomun son partına hoş geldiniz. Gerçekten bu son klip olacak. Şimdi ben alışverişe gidiyorum ve diğer vlogumu bu şimdi yine çekeceğim. İki günlük vlogdan görebilirsiniz. Yani hepinize iyi eğlenceler, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz yani like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.